Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizinle dolap uygulaması üzerinden aldığım kargoyu açıyoruz. Tabii ki de kargonun içinde kitap var. <laughs> Bunu söylemem sürpriz olmayacak herhalde size. Bu arada e, bir tık karanlıkta çekiyorum. Yani e, ışık anlamında yetersiz ama bu videoyu da sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden bugünlük mazur görmenizi istiyorum. E, dolap üzerinden uygulama, dolap uygulaması üzerinden aldığım bu kargoda on dokuz tane kitap göstereceğim sizlere. on dokuz kitabı kuponla, indirimle, teklifle falan derken dört yüz T L'ye aldım. Gayet bence verimli bir e, alışveriş oldu diye düşünüyorum. Bakalım neler almışım, neler gelmiş, nasıl gelmiş. Şimdi o zaman hazırsak videoya başlıyorum. Aa, bir dakika, başlamadan önce beğenmeyi, takip etmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Arasından okuduğunuz kitaplar varsa, önceliği ona vermelisin dediğiniz kitaplar varsa onları da paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu arada ben bu videoları çekerken, işte şey yaparken falan tabii ki de kendi kendime de gelişiyorum. İlk çektiğim videoları izlediğimde, ilk çektiğim videolara baktığım zaman diyorum ki ya Sevgi acaba hani sen kendini gerçekten geliştirdin mi diye düşünüyorum. Ve sonra son çektiğim videoları izliyorum ve son çektiğim videoları izlediğim zaman diyorum ki evet gerçekten kendini geliştirmişsin, gerçekten kendine bir şey katmışsın. Ve bu takipçi sayımda da zaten bir tık artışa sebep oldu. Ee, aktif olarak kullanmaya çalışıyorum e, YouTube'u ve sürekli olarak sizlere Shorts ya da YouTube videosu atmaya çalışıyorum. Ee, ama ayrıca kendim de bir işte çalışıyorum. Bir işte çalıştığım için çok fazla vakit de bulamıyorum. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar bana destek <laughs> olursanız, e, takip ederseniz ve arkadaşlarınıza falan önerirseniz çok sevinirim. Çünkü ben saatlerce böyle kitap anlatmak, kitaplarla ilgili işler yapmak istiyorum. Umarım ileride ki Sevgi gerçekten sadece kitaplarla çalışabileceği bir iş imkanına sahip olur. Şimdiden umarım. O zaman başlıyoruz. Hazır mıyız? Öncelikle ilk kitabım e, Değirmenimden Mektuplar, Alphonse Daudet. Bunu zaten biliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hani okutulması gerekenler listesinde başı çekiyordu. Ben çok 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 küçükken <laughs> okumuştum bunu. Ama kitaplığım da yoktu. O zamanlar bir arkadaşımdan mı almıştım? Öyle bir şeydi sanırım. Ben dedim ki neden kitaplığımı eklemiyorum ki? Tabii ki de ekleyeceğim.
Şurasını şöyle açalım. Ve e, Küçük Mucizeler Dükkanı. Ben bu yazarın kitaplarını çok merak ediyorum. Aşırı derecede merak ediyorum. En sevilenlerden birisi de buydu. Yani bir iki kitap daha vardı alma listemde olan. Onları da alacağım. Ama önceliğimi bunu okumakla geçireceğim. Eğer bunu beğenirsem devamını da getiririm. Gelelim diğer kitabımıza. Düzceli Mehmet Halit Ertuğrul. Bu da bir deprem mucizesi diyor. Deprem ülkesindeyiz zaten. Depremlerle ilgili çok çok fazla şeyler yaşıyoruz. O yüzden de bu da o indirimli aldığım kitaplardan birisiydi. Yine aynı yazardan Halit Ertuğrul'dan Aysel diye bir kitabımız var. Yine aynı yazardan Kendini Arayan Kadın var. Şöyle yazarın kitapları üçlü oldu. Evet, bakalım. Tabii ki de bilinen yazarlardan da kitaplarımız var ve Simyacı. Ben Simyacı kitabını okumadım. Bunun için <laughs> yani kendimle şeyim, bilmiyorum. Ee, kendimle barışık bir insanım normalde ama bunu okumadığım için kendimden şu an utanıyorum. Çünkü herkesin okuduğu, yani gerçekten en az kitap okuyan insanın bile okuduğu bir kitabı ben hala okumadım. Bu da bu işte e, kampanyalı kitabın içinde olduğu için aşırı derecede sevindim. Murathan Mungan'dan Şairin Romanı. Benim asıl bir de bir sonra göstereceğim kitap. Ben iki kitap için sırf bu diğer tüm kitapları aldım. Çünkü dört yüz T L sadece bu kitabın, ya bu alıcı son göstereceğim iki kitap dört yüz eder yani, öyle düşünün. İkisini dört yüz T L'ye alabilecekken ben on dokuz tanesini aldım. Şairin Romanı Murat, Murathan Mungan. Ben Murathan e, Mungan'dan kitap okumadım. Ama çok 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 fazla merak ediyorum. Aşırı derecede merak ediyorum. O yüzden bunu da kitaplığıma eklediğime çok mutluyum. Umarım e, yazarı sevebileceğim bir eser olur. Bir bilginiz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Üç Gömlek Hikayesi diye bir kitabımız var. Ve Ahmet Ümit'in Bab-ı Esrar. Ben Ahmet Ümit aşığı bir insanım. Ahmet Ümit'in de bende bu eseri yoktu. Dedim ki bunu ve o kitabı bulmuşken tamam dedim, ikisini de bu fiyata al Sevgi, çabuk dedim ve aldım. Bu arada bana gelen kitaplar gerçekten e, Çok az hasarı vardı. Yani ha, ha, hasar, yani bir tanesinin sayfası kırılmış falan. Yani öyle bir hasar diyeyim ben size. Çok fazla bir hasarı yoktu. Şimdi Kraliçeyi Kurtarmak diye bir yazarın şey kitabımız var. Çocuk kitabıydı. Onun aynı yazarın Haritada Kaybolmak adında Vladimir Tumanov yazmış. Haritada Kaybolmak, bu kitabı da aldım. Bir çocuk kitabı. Ama ne olabilir ki? Ay şaka mısın? Arkadaşlar yabancı adların okunuşu var. Heh, tamam, yazarımızın adını okuyorum. Vladimir Tumanov. Tamam. Ah, gerçekten içer, kitabın içindeki karakterlerin, geçen yerlerin falan adının da okunuşlarının olması. Kalp. Gerçekten şu an aşık oldum. Şu an aşık oldum. Evet, gelelim. Ee, ben bu yazardan da iki tane kitap var bunun içinde. Birincisi Veda Etme Öğretmenim. İkincisi Karib Liseli Yılmaz Erdoğan'dan. Ama bu bizim bildiğimiz Yılmaz Erdoğan değil tabii ki de. <laughs> Ama ya imzalı. Asude diye bir hanımefendiye imzalı. Bu da aynı şekilde imzalı. Böyle bu da bir ikisi. İki tane kitabımız. Ee, Benim Küçük Dostlarım Halide Nusret Zorlutuna. Halide Nusret Zorlutuna'dan ben bu kitabı okumuştum ama benim bu kitabıma bir tane arkadaşıma vermiştim o zamanlar. Ve benim o arkadaşım ne yapmıştı biliyor musunuz? Parça pinçik etmişti. Üzerinde tepinmiş, su dökmüş falan, yani öyle bir hale getirmişti kitabı. İğrençti, çok kötüydü. Yani kitabı ilk gördüğüm an hala hatırlıyorum. Çok utanç verici bir andı. Ben olsam asla o kitabı o başkasına veremezdim yani. Düşündükçe bile sinirleniyorum. Ben olsam o kitabı aldığım kişiye veremezdim. Ben de bu da içindeyken dedim ki aa, ne tesadüf. Yanık Buğdaylar diye bir kitap aldım. Yazar çok fazla ünlü kendi çevresinde ve kitapları çok fazla seviliyor. Timaş Yayınlarından çıkmış bu arada. kırk üç tane falan eseri var.
Bu da onlardan bir tanesi. Bakalım nasıl çıkacak. Yakamoz Yayınlarından Küçük Mutluluklar Pastanesi diye bir kitabımız var. Çok böyle tam Reading Slump'tan çıkartacak bir kitaba benziyor. Böyle su gibi akabilecek bir kitaba benziyor. Ama bakalım nasıl çıkacak. Bir Ben Vardır, Benden, Bende Benden İçeri diye bir kitabımız var. Büyük ihtimalle tasavvuf edebiyatından yararlandığını düşünüyorum. <laughs> Yazarımız dokuz tane ödül almış. on sekiz romanı, üç oyunu, bir deneme ve bir hikaye kitabı ile Türk Edebiyatı'nın en verimli ve en çok okunan yazarlarından biridir, biridir demişler. Aynen. Yani çünkü şu e, kitabın ismi bana Yunus Emre'yi hatırlatmıştı. O yüzden anlamam lazım zaten. Emine Işınsu tarafından yazılmış. Bakalım nasıl çıkacak bilmiyoruz. Ee, Psikodrama Öyküleri diye bir kitabımız var. Büyü Dükkanı. Ee, sadece bu kitabın şu arka kapağı var ya arkadaşlar. Bildiğiniz reklam arka kapağı bu bakın. <laughs> İlaç reklamı. Ama çok şaşırdım ya. Gerçi eski kitaplarda çok fazla var. İyi ki Allah'ım yani çok şükür şu anki kitaplarda böyle bir şey yok. Yani olsa çıldırırım sanırım ya. Hiç hoşuma gitmez. Şu ne ya? Bu ne yani? Gerçekten beni sinirlendirdiler yine. Ee, yine az önce dediğim gibi hani kırk üç tane kitabı olan yazarın, kırk üç müydü? kırk bir tane kitabı olan yazarın Aynada Batan Güneş kitabı da yine aynı şekilde burada ve geldik en son kitabımıza. Şimdi bu kitap bu alışverişin içinde olmasa da olurdu. Ben zaten kendi adıma konuşacak olursam eğer ben bu yazarı sevmiyorum. Ben bu yazarın dilini beğenmiyorum. Kendime uygun bulmuyorum. Ama ve lakin tabii ki de e, her türlü kitabı okumamız ve okutturmamız gerekiyor. E, bir şans vermemiz de gerekiyor bazen. Belki de ben onu okuduğum zaman o dönemde hani e, o yazarı anlayabilecek, algılayabilecek kapasitede değildim. Bilemeyiz. O yüzden e, Mustafa Kutlu'dan Beyhude Ömrüm diye bir kitabımız var şu an elimizde. Bu da bu konunun içinden çıktı. Umarım güzel bir deneyim olur. Yani umarım yeni Ne bileyim. Umarım dilini severim. Çünkü Mustafa Kutlu'yu herkes çok seviyor ama ben gerçekten sevemedim arkadaşlar. Yani bir bende mi oldu bu bilmiyorum. Bir bilginiz varsa bana yazın ama ben Mustafa Kutlu'nun dilini çok sevemedim. Bu da sanırım hikaye gibi değil. Hikaye mi? Ne bu? Hikayeymiş. Bakalım. Aldıklarım bu şekilde. Böyle çok güzel. Ya şöyle çok güzel gözüküyor. Tabii bunu kitaplıkta yer bulmak da var. İnşallah buluruz. <laughs> İnşallah. Almayı alıyoruz da bulma kısmı biraz e, tabii ki de şüphede. Neyse. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Benden bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Arasında okuduğunuz, öncelik vermemi istediğiniz, önce şunu oku dediğiniz kitap varsa benimle bunları paylaşabilirsiniz. Beğenmeyi ve bir tane arkadaşınıza gönderip ona da takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.